Herkese merhaba, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün karşınıza Heroes Generals oyunuyla birlikte çıktım. Çoktandır oynamadığım bir oyun. Hemen şuradan muhabere ediyorum. Ee, hızlı savaş seçmek zorunda değilim. Şurada ele geçirme ve savunma. Piyadeler. Piyadeler versus botlar. Piyadeler versus piyadeler diyelim. Bakalım beni hangi haritanın hangi bölgesine atacak? Ve nasıl bir fight yaşayacağız? Çok sevdiğim bir oyun. Uzun süredir de oynamıyordum. İyi de oldu. Evet. Oldu. Hedefleri ele geçir ve elinde tut. Tüm düşman askerlerini öldür. Norveç alanlarındayız galiba. Son dört saniye. Rakipte dokuz tane var. Bizde sekiz. Hazır diyor. O zaman oradan başlayalım. Biz maviyiz. Onlar muhtemelen kırmızı. Bakayım. Siyah gibi görünüyorlar ama göreceğiz. Oo. Araba mı çarptı bana? Ya arkadaş. Yolda koşuyorum. Benim tövbe. Ulan adamın yaptığına bak ya. Geldi bana çarptı. Lan sen bizim asker değil misin? Bana niye çarpıyorsun? Kanka burada niye saklanıyorsun lan? Daha alana çok var. Koş. Burada durma, devam et. Fight'ı kazanmamız lazım daha. Haydi. Nerede düşman? Ben mi görmüyorum? Düşman nerede oğlum? Ya bu araba yine beni ezecek bak. Gördüm adamı. O nasıl bir silahtır lan öyle? Nişangah maşallah yardırdı gidiyor. Hayır. Ya silahını alayım dedim ama. Ama silahını alayım dedim. Allah'ım ya. En geriden başlamak zorunda mıyım ben bu oyuna?
O kadar yolu bir daha koş, iyi mi? Tamam tamam alacağız. Burayı ele geçirttirmeyeceğiz. Yok ya, arabayı ben çalıştıramıyormuşum. Çalıştırayım dedim ama olmadı. Bizim adamlara kötü vuruyorlar. Lan bir dur. Tamam. Birini, birini aldım kafasına gibi ölmedi. Abi adam geldi taradı. Anam evin içindeymiş. Lan bunlar bunlar evin içine ne zaman girdi? Oğlum fight'ın içindeyim ben. Lan bizim hat. Sen nasıl olduğun yeri kaybedersin ya? Abi her seferinde başa koşmak böyle var ya, çok sinir bozucu. Üü, nasıl tarıyor adamlar? Nerede o evdeki? Hop hop hop. Adam taradı yemin ediyorum. Abi nerede bu adam? Oha. O nasıl bir yenilgi lan? Benim şu Thompson'ı almam lazım. Thompson'ı. Thompson bak, Thompson'la tarıyorlar şu an. Benim o Thompson'ı almam lazım. Tam adamı vuracaktım, öldürdüler. Tamam, ver şunu bana. Hah. Biraz daha iyi ya. Nerede onlar? Nerede düşman nerede? Kaybedildi diyor. Cephedeki son at.
Hadi canım adamın... Oğlum bunlar her yere yayılmış. Bunlar bizi öldürdü. Oğlum bunlar bizi mahvetti. Ciddi söylüyorum, bunlar bizi. Harcadı bunlar bizi. P P D kırk uzmanı verdi. Kime verdi onu? Bizden kimse alamaz zannetmiyorum. Abi nasıl ya? Anam. Oğlum adamlar her yeri sarmış. Artık bizim diye bir bölge yok yani. <laughs> Bisiklet var. Bisikletle gidebiliyorsunuz bu arada. Niye ölmez ya bir adam? Heh, sonunda öldü. Adamın ölüsünü tekmeledi lan. Kanka gel sen önden git. Biraz daha ilerleyeceğiz galiba. Öyle görünüyor. Evet evet, durmak yok. Nerede o? Oğlum o evin neresinde? Öldürün lan şunu. Benim adam da F'ye basınca ıslık öttürüyor. Çık şuradan. Lan çık. Bu ne abi ya? Sıkıştık orada. Hepsi bu tarafta mı? Bak az önce de buradan öldüm. Ho, oradan vurdum adama vallahi. Lan nereden yiyorum? Oğlum burası çok fena. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç.
Oha. Gördüm ipneyi. Oğlum neyle tarıyor? Hadi ama tam kafaya vuruyordum ya. Abi nasıl bir savaştır bu? Şuraya bak, rakip on altı kişi, biz on iki. Yol kenarı kulübesi bir kaydedildi. Kaybedildi. Hadi ama. Bir kişi daha öldürdüm derken Sovyetler Birliği hedefi ele geçirdi ve zapt etti. Kaybettik. Kaybettik abi. Başaramadık abi. Başaramadık. Yapacak hiçbir şey yok. Evet değerli izleyenler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Uzun süredir oynamadığım bir oyundu. Heroes Generals oyunu. Tavsiye ederim şiddetle. Çok güzel. Ee, gördüğünüz gibi çok sıkı geçiyor. Hiç basit bir oyun değil. O zaman hala da abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tabii ki yeni açılan özelliklerimi de kullanmanızı rica ederim. Mesela katıl butonlarım var. Katıl butonlarını da kullanırsanız sevinirim. Bir sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.